Sevgili seyirciler, bugünkü konumuz GECENİN VE GÜNDÜZÜN GÜÇLERİ. GECENİN ve gündüzün güçleri tabiri Kur'an'da Müzzemmil suresinde geçen bir tabirdir. Orada gecenin ve gündüzün güçleriyle donanmak, gecenin ve gündüzün güçleriyle güçlenmek nasıl oluyor? Bu anlatılıyor. Bu Müzzemmil suresinin 20. ayetidir. Bu ayette acaba Müslümanlar nasıl güçlü hale gelecek? Acaba insanlığa İslam'dan alternatif çıkabilir mi? Bugünün kapitalist dünyasına karşı İslam'dan alternatif başka bir dünya çıkması mümkün mü? Bu soruların cevabını Müzzemmil suresinde büyük işi yüklenen kişi anlamına gelen Müzzemmil suresinde görebiliyoruz. Önce ayeti okuyalım. Sonra bununla ne denilmek isteniyor onlar üzerinde duracağız. Rabbin senin ve beraberindekilerin uykusuz uykusuz geceler geçirdiğini biliyor. Gecenin ve gündüzün ölçüsünü, gücünü koyan Allah'tır. Bu konuda epeyce zorlanacağınızı bildiği için size lütuf ile muamelede bulunuyor. Artık Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. İçinizden hastaların olacağını, Allah'ın fazlından aramaya koyulanların bulunacağını, yeryüzünde sefere çıkacakların olabileceğini bilmektedir. O halde Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun.
Salatı ikame edin. Zekatı verin. Allah'a güzel bir borç verin. Kendiniz için ne hayır yapıyorsanız karşılığını Allah katında daha büyük olarak bulursunuz. Daima Allah'tan bağışlanma dileyin. Allah çok bağışlayıcıdır, sevgi ve merhamet kaynağıdır. Müzzemmil suresinin 20. ayeti. Bu parça, yani filmdeki film tabiriyle fragman, bölüm, pasaj veya Kur'an'ın iniş sırasına göre 3. suresinde yer alan Müzzemmil suresinin son ayetidir. Yaşayan Kur'an perspektifinden bakılınca günümüze yönelik olarak esaslı mesajlar verdiğini görüyoruz. Gecenin ve gündüzün güçleri bu nedenle anlatacağım konunun da başlığı olmuş oluyor. Ayette gecenin ve gündüzün takdir edildiği, yani içine güç verici, kadir kılıcı dinamikler yerleştirildiğini ve bunun Müslümanlara fayda vereceğinin söylendiğini görüyoruz ve bu konunun başlığını da bu nedenle gecenin ve gündüzün güçleri şeklinde ifade ediyoruz. Acaba gece ve gündüz insana nasıl güç verir? İçine yerleştirilen dinamikler nelerdir? Mümin insan gecenin sonunda ve gündüzün bitiminde nasıl daha da güçlü, daha kadir hale gelir? O günkü Mekke ortamında Peygamberimizin etrafında toplananların sayısı daha iki elin parmağını geçmemişken gecenin ve gündüzün güçlerinden yararlanmalarını istemenin manası ne olabilir? Dahası bu ayetler bugün için ne anlam ifade ediyor? Hangi derde deva, hangi hastalığa şifadır? Bütün bunların cevabını bu konuşmanın sonunda anlamış olacağız. Ama önce ayetlerin arka planıyla ilgili, yani Müddessir suresinin arka planıyla ilgili ve Müddessir suresine geliş süreciyle ilgili bazı bilgiler.
Birinci surede, yani Alak suresi 6 ile 14. ayetlerde şehre hakim olanların zenginlik ihtirası, istigna içinde oldukları, bundan kaynaklanan bir azgınlık, tuğyan yaşadıkları ve bunun sonucu olarak da yasak, dayatma yani hegemonya, nehi yöneldikleri tespit edilmiş ve hareket, yani Kur'an ayetlerinin gelişi ve bununla birlikte başlayan hareket bunlara kella, hayır diyerek başlamıştı. İkinci surede yani Kalem 17-18. ayetlerde 17, 18, 35 arası bölümde bahçe sahipleri, ashab-ül cennet hedef gösterilmiş ve ezilenin ve yoksulun yanında olduğu deklare edilmişti. Mal ve oğul yani köle, cariye, maraba sahiplerine asla itaat edilmemesi, onlarla asla uzlaşılmaması öğütlenmiş, onlara ölüm hatırlatılarak ölmeden önce ölmek, yani eşitlenmeden önce eşit hale gelmek, toprağın altında eşitlenmeden önce toprağın üstünde eşitlenmek. Buna ölmeden önce ölmek diyoruz. Böyle bir çağrı yapılmıştı. Bu çağrının onları arslandan kaçan yaban eşekleri gibi ürküttüğü söylenmişti. İşte bunun ardından gelen Muzzemmil suresi gelerek bu gözleriyle devirecek gibi bakan yaban eşeklerine karşı nasıl bir yol yöntem izleneceği ve onlarla uzlaşmadan nasıl mücadele edeceği gösteriliyor. Gecenin ve gündüzün güçleriyle donanarak. Bunun günümüzdeki sorusu şu: nasıl alternatif olacağız? Müslümanlar nasıl güçlenecek? Büyük işi yüklenen demek olan Muzzemmil suresi işte bunu anlatıyor. Sure ilk pasajda yani 1 ila 9. ayetlerde peygambere gece yarılarında kalkmasını, Kur'an'ı düşüne düşüne tertil ile okumasını, gündüzün onu zorlu bir uğraşım beklediğini, Rabbini asla unutmamasını, bütün varlığıyla ona yönelmesini, onun doğunun ve batının Rabbi olduğu, ondan başka bir ilah olamayacağı, bunun için gecenin ruh dinginliği ve sağlıklı okuma için gayet elverişli bir zaman olduğu hatırlatılıyor. İkinci pasajda, yani 10 ila 14. ayetlerde aleyhine söylenenlere katlanması, onlardan kopması, nimet sahiplerine az mühlet vermesi, onların yediklerinin bir gün boğazlarına düğümleneceğini, o gün büyük bir sarsıntı geçirecekleri, kum yığınına dönen dağlar gibi savrulacakları haber veriliyor. Üçüncü pasajda, yani 15 ile 19. ayetlerde bunun tarihten örneği verilerek Firavun anlatılıyor. Firavun'un elçiye isyan ettiği, fakat kıskıvrak yakalanmaktan kurtulamadığı, bunların da sonunun böyle olacağı, çocukların saçlarını ağartan bir günün elbet geleceği, o gün göğün paramparça olacağı, yani büyük bir devrimle yıkılacakları ve Allah'ın vaadinin gerçekleşeceği müjdeleniyor. Bunların ardından gecenin ve gündüzün güçlerini anlatan başlangıçta okuduğum bölüm geliyor. Ve o günlerde daha bir avuç olan, ezilen, kimsesiz, yoksul ve çaresizlerin bütün bunları nasıl başaracağı, gerekli gücü nereden bulacakları gösteriliyor. Ayette geçen gecenin ve gündüzün takdirinden bahsedilmesi, gecenin ve gündüzün kudreti, takdiri, gücü, ölçüsü anlamına geliyor. Peygamberin etrafında yavaş yavaş toplanmaya başlayanlara, nimet sahiplerine karşı gecenin ve gündüzün güçleriyle donanmaları isteniyor. Gecenin güçleri, yani gece yarılarında kalkmak, Kur'an'ı düşüne düşüne okumak, salat, istiğfar, Gündüzün güçleri, yani Allah'ın fazlından aramak, yolculuklara çıkmak, çalışmak, paylaşmak, bölüşmek, yardımlaşmak, zekat, karz-ı hasen, hayır. Ayette geçtiği şekliyle. Peygamberimiz o dönemlerde sabah ve akşam olmak üzere iki vakit namaz kılmaktadır. Her sevinçli ve hüzünlü anında da secde etmektedir. Salat burada geliş anlamıyla kullanılıyor ve Allah'a içten yöneliş ve onunla kuvvetli manevi bağ kurmak anlamına geliyor. Salat işte bunu sağlayacaktır. Sonra geceleri yalnız ve topluca bir araya gelerek inen Kur'an ayetlerini tetkik etmeleri, yönlendirmeler üzerinde düşünmeleri, ne yapacaklarına karar vermeleri, planlamalar yapmaları isteniyor. Yaptıkları yanlış varsa onları konuşmaları, kişisel olarak temiz kalmaları, pisliklere bulaşmamaları, ruhlarını kirletmemeleri, bulaşmışlarsa derhal hatalarını kabul etmeleri, istiğfar, yanlışta ısrar etmemeleri, bu büyük işin hata kaldırmayacağı, en büyük güçlerinin pisliğe bulaşmamak, yani temiz ve dürüst yaşamak ve elbiselerini temiz tutmak, güzel ahlak sahibi olmak olacağı hatırlatılıyor. İşte bunlar gecenin güçleri oluyor. Büyük işi yüklenen kişiye bireysel güç ve donanım kazandırıyor ve gündüzün zorlu uğraşı için yıkılmaz bir irade veriyor. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun diye iki defa söylenen ifade ilk başta çeviri problemi nedeniyle anlaşılmaz gibi duruyor. Fakat biraz yakından bakınca bunun da sonra gündüzün güçleri olarak ifade edilen Allah'ın fazlından aramak, çalışmak, rızık temini, fazlalaşanı vermek, zekat, güzel borç, karz-ı hasen ve karşılıksız yardım, hayır ile ilgili olduğunu görüyoruz.
Ayette geçen ibare isardır. Sözlükte birinin işini kolaylaştırmak için ona yardım ederek varlıklı kılmak, maldar yapmak anlamına geliyor. Bir de isar diye söylenen var. O da Türkçe'de bu ayrımı gösterecek bir harf olmadığı için, yani isar ile isar arasındaki ayrımı her ikisini birden söylüyoruz. Bu da varlıklı kılmanın öncesini ifade ediyor. Yani kendisi ihtiyaç sahibi olduğu halde kardeşinin ihtiyacını gidermek, ona kolaylık sağlamak, onu kendi nefsine tercih ederek vermek, varlıklaştırmak, bu maksatta cömert davranmak anlamına geliyor. Haşr 9. ayette de bu anlamda kullanılıyor. Demek ki Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun diye iki defa tekraren gelen ifade gecenin gücü olup kişiyi gündüze hazırlayan esaslı bir dinamik oluyor. Yani Kur'an'ı ezbere, anlamadan, papağan gibi tekrar ederek, teberrüken sevap kazanma kastıyla değil, İsar yapmak için, kardeşinin işini kolaylaştırmak, yardımlaşmak, paylaşmak, büyük işi ve zorlu uğraşı kolay kılmak, yükün altından birlikte kalkmak için okuyun. Buna çok ihtiyacınız olacak demek istiyor. Aksi halde gündüzün büyük işinin ve zorlu uğraşının altından kalkamaz, yalnız kalır, tek tek ezilirsiniz. Varlığınızı, zenginliğinizi birbirinize aktarın. Birbirinize sahip çıkın. Bu işin altından başka kalkamazsınız demeye getiriliyor. Zaten Kerim Kur'an sizi buna çağırıyor. Adı bile bunu söylüyor. Kalkıp bunu hafız ezberine çevirmeyin demeye getiriyor. Sonra bu isarın nasıl olacağı, yani kendisini, kardeşini kendisine tercih etmenin nasıl olacağı tekraren bu sefer tefsir ediliyor. İyi de kardeşimizi kendimize nasıl tercih edeceğiz? Gündüzün güçleriyle nasıl donanacağız?
Bunun yolu, yordamı nasıl olacak? Bu da yine ayetin içeriğinde ne yapılıyor? Tefsir ediliyor. Aynı ayette 3 defa peş peşe zekat, karz-ı hasen ve hayırdan bahsediliyor. Müzzemmil suresinin 20. ayetinden bahsediyorum. Peş peşe bu üçünden bahsediliyor. Daha 3. surede zekattan bahsedilmesi şaşırtıcıdır. Halbuki çoğu dindar zekatın devlet kurulduktan sonra alınacağını ve daha çok Medine'de geçtiğini zanneder. Oysa Mekke'de nimet sahiplerine itirazla birlikte alternatif bir oluşum olarak kendi aralarında dayanışma, yardımlaşma ve paylaşma içine girmeleri emrediliyor. Bundan dolayı da zekattan, karz-ı hasenden ve hayırdan bahsediliyor. Karz-ı hasen terim olarak karşılığı veya geri ödemesi Allah'tan beklenerek yapılan her türden infaka, harcamaya deniyor. Zekatın hemen ardından tekraren karz-ı hasenden bahsedilmesi konuya nedenli önem verildiğini gösterir. Adeta denmek istenmektedir ki Allah'a borç verecek yok mu? Karşılığı kat kat fazlasıyla ödenecektir. Eğer Allah'a borç vermek istiyorsanız fakirlere, muhtaçlara, darda kalanlara, ağır borç altında inleyenlere el uzatın. Bol bol hayır yapın. Allah yolunda harcayın. Malınızı istif etmeyin, infak edin, paylaşın. Mezara götüremeyeceğiniz her şeyi hayattayken insanlarla bölüşün, yığıp biriktirmeyin. İşte bu Allah'a borç vermektir. Bu şekilde Allah'tan alacaklı olarak huzura gelirseniz karşılığını kat kat geri alırsınız. Keza hastaya ilaç, susuza su, aça yemek verirseniz Allah'a vermiş olursunuz.
Bu tür yerlerde Allah kelimesinin geçtiği her yere ennas, insanlık kelimesini koyun, pek bir şeyin değişmediğini göreceksiniz. Bu da gösteriyor ki daha ilk mesajlarda Allah kendini açın, yoksulun, kimsesizin ve çaresizin yerine koyarak konuşmaktadır. Hayır, hayır kavramı ise kendi özgür kararınla ötekine mal vermek, infak etmek demek oluyor. Kavramın kök anlamında serbestlik, seçme hakkı ile mal, servet manasının bulunması bu manaya geliyor. Nitekim Türkçe'de hep bu manada kullanılmıştır. Mesela hayırlarda yarışmak deriz. Hayır yapmak deriz. Birisine hayrı dokunmak, babasına bile hayrı yok. Hayır çarşısı, hayır kurumu gibi kavramlar da Türkçe'ye geçmiştir. Türkçedeki tüm hayır ile ilgili deyimler ötekine mal vermek anlamındadır. İşte bunlar da gündüzün güçleri oluyor. Hazreti Peygamber şehrin zenginlikten şımarmış ileri gelenlerine, yani bahçe sahiplerine, yani nimet sahiplerine, yani mal ve oğul sahiplerine, yani sütun, gökdelen sahiplerine böyle karşı koymuştur. Dönüp kendi içinden yeniden bunların çıkmasına asla izin vermemiştir. Müminlerin bireysel gücü gecenin, toplumsal gücü gündüzün güçlerinde saklıdır. Bahçe sahiplerine özenerek, onların arasına katılıp yeni bahçe sahibi olarak alternatif olamazsınız. Kur'an, peygambere ve bize tabii ki onların mal ve oğulları sizi imrendirmesin diyor. Tövbe suresi 55-85. Ayetlerde. Çünkü o güç değil. Güç, kardeşlik, paylaşım, dayanışma yani isar. Bunlar güçtür. Ezilenlerin, yoksulların ve çaresizlerin gücü içlerinden yeni mal ve oğul sahipleri çıkarmak değil, paylaşmak, bölüşmek, birbirine aktarmak, yüklerini birbirinin kolaylaştırmaktır.
Zaten çaresizler neyi paylaşacaklar mı diyorsunuz? Hele bir çanakta balınız olsun, arı Bağdat'tan gelecektir. Demek ki eğer tanrısı Mamon, tabusu da mülkiyet olan çağın egemen paradigmalarına alternatif olmak istiyorsanız, yol haritası Muzzemmil suresidir. Bankaların boyunduruğuna girmiş olan milyonlar bu boyunduruktan nasıl kurtulacak? Burada alternatifin gecenin ve gündüzün güçlerinde olduğunu görüyoruz. Muzzemmil suresi bize bunun yol haritasını veriyor. Gecenin güçleriyle donandıktan sonra her yerde, her mahallede mantar gibi infak fonları, karz-ı hasen kurumları veya hayır havuzları oluşturulmalıdır. Müslümanlar tıpkı Mekke'nin ilk Müslümanları gibi işlerinden zenginler çıkararak değil, milyonerler çıkararak değil, kendi aralarında aç, yoksul, kimsesiz, evsiz, barksız bırakmayarak, salat ederek, hayrı yayarak, fazlalaşanı vererek alternatif olabilirler. Çünkü çağımızın egemen paradigması olan kapitalizm bir felsefe değildir. Bir düşünce akımı da değildir. Bir haz yoludur. Bir hırs yoludur. Hırsın ve hazzın yayılmasıdır. Hırsa ve hazza karşı dayanışma, paylaşma, kardeşlik ve bölüşümle alternatif olabilirsiniz. Eğer öyle olmazsa insanlar bankalara köle haline gelir, ağır borçların arasına girer. İnsanlar kendi kardeşinden, kendi ağabeyinden, kendi amcaoğlundan, kendi akrabasından bile borç para alamaz.
Bankaya gider, milletin ağız kokusunu mu dinleyeceksin? Gel buraya, kimse görmeden sana kredi vereyim der. Alır, alır, alır ve hepimiz tek tek bu bankaların kölesi haline geliriz. Ki şu anda da olan bundan başka bir şey değildir. Eğer bundan kurtulmak istiyorsak aradığımız kudret ve bizi aydınlığa çıkaracak olan, kurtuluşa götürecek olan yol haritası Müzzemmil suresindedir. Müzzemmil suresinde anlatılan gecenin ve gündüzün güçleriyle donanarak ancak kurtuluşa çıkılabilir. Bu haliyle tasallut altında kalmış, alt tabakalarda ezilen, kendisine bir çıkış yolu ve çare arayan herkes için bir yol haritası olmak durumundadır. Müzzemmil suresini bu gözle lütfen yeniden okuyalım. Bir başka yaşayan Kur'an konusu ve kavramında buluşmak üzere hepinize hoşça kalın diyorum.